Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte bir rivayeti test edeceğiz arkadaşlar. Bu rivayete göre balıkla birlikte yoğurt yemek insanı zehirlermiş. Bakalım gerçekten zehirliyor mu? Kendimizi feda ettik, bunu deneyeceğiz.
Her şey bilim için diyoruz aslında.
<laughs>
Aslında şöyle bir şey de var. Uzman T V'den bir profesör, hatta aşağıda linkini bulabilirsiniz. Bunun tamamıyla bir şehir efsanesi olduğunu söylüyor. Ee,
Ama yani bu balığın taze olması durumunda.
ama şöyle bir durum var zaten. Balık bozuksa zaten bozuk.
Zaten bozar.
Yani yo- yoğurda ihtiyacı olmadan zaten seni zehirler.
Evet, zaten bozuk yani.
O yüzden e, biz bunun şehir efsanesi olduğunu e, ümit ediyoruz diyelim aslında şu an. <laughs> Senle ben en azından ümit ediyorum, inanmak istiyorum yani.
<laughs> Yani ben ölür, yarın ölürsem iki elim yakanda gitmem yani, bak öbür tarafa gitmemse.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, her şey bilim için diyoruz ve e, yoğurtla balığı beraber yiyeceğiz şimdi. İstiyorsan çok güzel balığımız var.
Şu balığı şöyle bir keselim.
Şöyle bir...
O, yani şöyle ikiye ayıralım güzel bir şekilde.
Tamam.
Hemen geliyoruz. Evet, ayırdık şimdi, güzel oldu.
Ba- başlayalım mı? Dur ben biraz soğan alacağım ya.
Başlayalım, başlayalım. Sen iyice keyfe vurdun artık.
Abi öleceksek bari keyfimizi öldüm ya.
<laughs>
Soğansız yenir mi balık? Gözünü seveyim.
Ee, şöyle bir parça ben de alayım.
Tamam.
Al cücüğünü sana vereyim soğanın.
<laughs> Teşekkür ederim.
En güzeli.
Aldım ben aldım.
<laughs>
Evet biz arkadaşlar yemeğe başladık. Biraz balıktan, biraz yoğurttan.
Şöyle ben balığı da göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tamamen kılçık olarak kaldı. Böyle Sylvester'la ee, böyle Tom'un peşinden koşturacağı cinsten.
Hadi hadi. Hadi sen ye balığını ye. Ben biraz balık yiyorum. Biraz yoğurt yiyelim mi?
Yiyelim.
Hadi. Sen de ye de bir tek ben ölmeyeyim. Öleceksin.
Sen ye, ölmezsen ben yerim.
<laughs> Hadi ye. Bir şey olmuyor oğlum zaten.
Ölürsem ben kılçıktan öleceğim. Evet, bence daha fazla yememize de gerek yok. Olacağı varsa olur. Yani zehirleneceksek. Henüz şu ana kadar zehirlenmedik. Zaten ama bunun tabii ki birkaç saat geçmesi gerekiyor. Midede karışması, öğütülmesi, bir süre geçmesi gerekiyor.
Aynen.
Birkaç saat sonra videomuza devam edelim. Zaten zehirlendiysek videomuza devam edemeyiz.
Ya da sen mesela tek iştah yiyormuşsun. <laughs> Beni zehirlendim.
<laughs>
Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Görüşürüz birkaç saat sonra. Balığı yiyeli yaklaşık altı saat oldu. Gördüğünüz gibi taş gibi, turp gibi sapasağlam, sağlıklı bir şekilde karşınızdayım diyeceğim ama galiba Melih biraz...
Yok be, şaka yapayım, hiçbir şey yok.
<laughs>
Gayet de yani bir şey olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yani zehirlenmedik. İyiyiz. Durumumuz iyi.
Ya bu bir şehir efsanesiymiş aslında. Ee, balık da taze, yoğurt da hani taze ol, yani günü geçmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel yedik. Gerçi balık ve yoğurt Senin dediğin gibi güzel bir ikili değildi.
Yani çok güzel bir ikili değil açıkçası ya, böyle tercih edilmez diye düşünüyorum. Ama ille de tercih etmek isteyenleriniz, hani ben balığın yanında yoğurt yemeyi çok seviyorum diyen varsa taze olsun yiyin arkadaşlar, gönlünüz rahat olsun.
Yiyin. Taze olsun yiyin. İkisi de taze olsun yiyin.
Hemen bir O H metrede puan verelim o zaman bu şehir efsanesine.
Orta oha verelim ya.
Yani orta, böyle aslında var olmayan bir şey olduğu için böyle azla orta arası, hadi orta olsun.
Orta. Ya aslında bu çok hayatta söylenen bir şey olduğu için hani bunun böyle olmadığını görmek aslında bence hani çok bir olabilir ama hani orta vereyim ben. Tamam, orta ver.
Tamam, ortaya verelim o zaman. Bu arada tam buradaki linki tıklarsanız arkadaşlar taş, kağıt, makas ustası nasıl olunur adlı videomuza ulaşabilirsiniz.
Gel yapalım, usta olmuş musun görelim. Gel. Usta olmuş musun bakayım?
Ee, bakalım.
bir, iki, üç. Bak usta olmuşuz bak, gördün mü?
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın.